Selamlar dostlar, ben Lost. Bugün tekrardan sizlerin karşısında Backpack Battles'tayım. Bugün Reaper sınıfında Relic Case çantasıyla kartlarla birlikte sağlam bir vampirlik build yapmaya çalışacağız. O halde başlayalım. Whetstone gerek yok. Sarımsağı alabiliriz. Yenileyelim. Health potuna gerek yok. Yenileyelim. Hasar için kılıçtan ziyade tava daha iyi olur. Fanny Pack'i de alabiliriz şu şekilde. Ve bir adet Piggy Bank. Böyle. Devam. Wooden Sword ve Whetstone. Hero Sword'a gidiyor rakip. Amulet of Energy. Random sınıf random çantayla başlamış. O yüzden geldi bu amulet. Sanırsam kaybettik maalesef ki. Çantamızı alalım. Yenileyelim. Yenileyelim. Bir tane daha çanta. Yeniledik. Yani işe yarar bir şey gelmedi. Şöyle devam edelim. Bize şu anda Hungry Blade lazım. Vampirlik için. Hero Sword ve Dagger var rakibin. Ekstra Wooden Buckler'ı var. O biraz sıkıntı bizim için. Bakalım. Bir kere sağlam vurursak haydi. Bir kere daha. Maalesef bir hasar attık orada. Kaybettik bu yüzden. Enchanted Weapons. Yani BloodThorn yaptığımızda işimize yarayacaktır. Fanny Pack gelsin bir adet daha. Şöyle olsun bu kısım. Dagger'ı da alabiliriz. Eldivene gerek yok. Yenileyelim. Bir adet daha Piggy Bank. Ve Deck of Cards. Buna ihtiyacımız var. Kartlar için. Şöyle devam. Tava. Hemen hemen aynıyız. Sadece ekstra Wooden Buckler var rakibin. Bizim de ekstra Dagger'ımız var. Bakalım hangi taraf kazanacak bu fight'ı. Alabileceğimizi düşünüyorum aslında burayı. Her ne kadar Wooden Buckler biraz engellese de temiz bir şekilde kazandık. Deck of Cards gelsin ve The Lovers. Güzel. Yenileyelim. Fanny Pack alınabilir. Yenileyelim. Bir adet daha Piggy Bank. Böyle devam. Spiked Shield ve Axe. Bakalım kazanabiliriz sanki burayı. Spiked Shield'dan diken kasıyor rakip ekstra. Buna rağmen kazanacağımızı düşünüyorum. Haydi. Bir kere daha vurursak. Çok güzel. Burayı da kazanmayı başardık. Ve Maneki Neko. Yani indirimli. Alınabilir.
Olmadı geri satarız ve reverse. Alalım. Bir kere daha yeniledik. Bir kere daha yeniledik. İşe yarar bir şey gelmedi. Şöyle devam. Burning Sword ve Dagger. Leather Armor var ekstra. Leather Armor olması ve Flame'ler sayesinde yüz on altı canla başlaması bir tık sıkıntı bizim için. Kalkanını erittik hızlıca. Kazanabiliriz burayı. Fatih hasar başta, başladı. Haydi. Burayı da kazandık. Çok güzel. Thorn Whip'i alacağız. Tavayı salalım. Box of Riches gelsin. Güzel. Hatta şu çantayı yapabiliriz. Box of Prosperity. Ace of Spades alınır. Yenileyelim. Hungry Blade de geldi üst kısımda. Onu da alacağız. Şöyle devam. Magic Staff, Dead Side ve Hero Sword. Bakalım. Rakibin hasarı yüksek. Iskaladık. Maalesef kaybettik. Orada ıskalamasaydık eğer büyük ihtimalle kazanmıştık. Box of Prosperity gelsin. Güzel. Bloodthorn'umuz gelsin. Yenileyelim. Ve The Fool kesinlikle işimize yarayacak. Güzel. Şu anda bize çanta lazım. Bir adet daha The Lovers. Amulet of Energy. The Lovers. Fanny Pack'i alacağız. Şöyle devam. Hero Longsword, Tava ve Dagger. Uniquely unique, unique eşyası var. Pumpkin var ekstra. Burayı kazandık. Çok güzel. Ve BloodThorn geldi. Nocturnal Lock Lifter. Bu da gelsin. The Lovers, Dagger, Fanny Pack. Çanta lazım. Çanta, Heart Container. Yani bayağı bir şey alacağız şu an. Sarımsağı artık gerek yok. Silahı şöyle yan tarafa çekelim. Relic case'in içerisine dahil olsun. Güzel. Dagger da yan tarafına. Tamamdır. Şöyle yapalım burayı. Kartları şu aşağıdan başlatalım. Şöyle devam etsin. Bir adet daha reverse. The Fool.
Bir tane daha Fanny Pack. Yani pek de gerek yok aslında Fanny Pack'e ama şuraya koyabiliriz. Bu arada bu The Lovers çalışmayacak maalesef ki. Çalıştığını şuradan anlayabilirsiniz. Çalışmayanlar parlamıyor. Çalışanların üzerindeki kalbi ve renklenmeyi gördünüz zaten. O şekilde anlaşılabilir. Şöyle devam edelim. Bunu kilitlemeyeceğim. Diğer tur illa çıkar karşımıza. Dragon Nest build'i. Sadece Burning Sword'dan hasar var. Burayı kesinlikle kazandık diyebilirim. Hasarımız çok sağlam çünkü. Tertemiz. Heart Container gelsin. Yenileyelim. Bir adet daha The Fool. Çok güzel. Ve Blood Amulet. Kesinlikle alacağız. Mana Orb'una ihtiyacımız yok. Manalık bir durumumuz yok. Ama kartlardan gelen manalar sayesinde, yani ileride alacağımız kartlardan gelecek olan manalar sayesinde bir şeyler yapabiliriz. O yüzden bunu alabiliriz yani. Fortune's Hope ve Thorn Bloom. Bag of Stones. Bakalım. Shelly'den healing'i var. Ama bizim hasarımız bayağı sağlam. Vampirlik sayesinde de bayağı güzel bir healing'imiz var. Burayı kazandık diyebilirim. Çok güzel. Devam. Hmm, Mana Mastery, More Stats ve Spectacular. Yani burada Mana Mastery iş görebilir. Çantayı alalım. Potion Belt de alacağız. Şöyle bir şekilde halletmemiz lazım burayı. Şu Fanny Pack'i de alalım buradan. Şuraya bir çanta lazım. Uzunlamasına şöyle. The Fool buraya. Şöyle ilerletelim. Okey. Mana Orb gelsin. Bloody Dagger gelebilir. Çok da sıkıntı olmaz. Yenileyelim. Ve Darkest Lotus çok güzel. Okey. Böyle devam. Dagger'lara gerek yok fazlasına. Mana Thirst, Torch ve Nocturnal Log Lifter. Bizim gibi vampirlik giden bir rakip. Ama bizimkisi bir tık daha iyi. Hem dikenden hem de vampirlikten hasar kastığımız için silahımıza daha iyi durumdayız. Yani Moon Shield bir tık staminamızı siliyor. O biraz sıkıntı. Onun dışında temiz bir şekilde kazandık.
beş yüz otuz iki damage'imiz var. Rakibin ise yüz seksen beş. üç yüz yetmiş dört heal'lenmiş. Biz ise dört yüz yirmi iki heal'lenmişiz. Yani hem damage'de hem healing'de sağlam fark attık. Bu sayede kazandık. Bu arada bu eldiven, eldiven diyorum, dagger şurada olsa daha iyi. Joker alırız. Bir adet daha The Fool. Yani başka zaman neredeyse hiç çıkmaz karşımıza. Şu anda güzel denk geliyor aslında baktığımız zaman. Yani Dark Lotus bir tık daha ileride olsa daha hoş olur aslında. Şöyle ilerletelim o halde. Stamina çantası gelsin içeriye. Şöyle aşağı kaydıralım. Şuradan sola çeviririz. Güzel. Yenileyelim. Tekli çanta ve stamina çantasını da alacağız. Şöyle devam. üç adet The Fool çok güzel oldu. The Fool'un özelliği kartları yüzde elli daha hızlı açacak. O yüzden bayağı güzel. üç adet eldivenle hızlandırılmış Lightsaber. Yani burayı her türlü kazandık diyebilirim. Çok güzel. Stamina çantası, tekli çanta. Yenileyelim. Corrupted. Silahımız iyi gider. Tekli çanta. Reverse alınır. Yenileyelim. Bir adet daha The Lovers. Yani alınabilir. Şöyle yapalım. Devam. Excalibur build'i. Manasını kasamıyor çok fazla. iki adet Blueberry yeterli gelmez. üç adet. Burayı kazandık diyebilirim. otuz beş manaya ulaşınca e, mana orbundan buff alacağız. Haydi. Çok güzel. Burayı kazandık. Kritik vurmadan yüz yirmi iki hasar geldi orada. yüz otuz üçe yüz kırk bir hasarı var Bloodthorn'un. on üç Empower, yirmi yedi diken ve yirmi altı vampirlik. bin beş illenmişiz. Rakip iki yüz altmış dört illenmiş. sekiz yüz on dokuz damage'imiz var ve rakibin beş yüz altmış yedi damage'i var. Çok güzel. Heart of Darkness. Yani iyi mi yaptık, kötü mü yaptık tam emin değilim ama. Şöyle güzel gider buraya. The Lovers bir adet daha gelsin bakalım. Çanta lazım. Corrupted alabiliriz. Şunları da alacağız. Okey. Böyle devam. Devam. Aslında bunu da koyabiliriz sanırsam.
Yani sadece bir tanesi çalışmıyor. Onun dışında iyiyiz. Devam. Crossblade ve Fancy Fancy Piercing Arrow oynamış. Sıkıntılı bir rakip. Buraya kaybetme ihtimali yüksek. Sağlam kritik yiyoruz çünkü. Ama kazandık. Çok güzel. yirmi yedi vampirlik, on altı diken ve dokuz empower. Bir an gidecektik. Rakibin hasarı sağlamdı. Kritik hasar vurdu bayağı Fancy sayesinde. dört yüz on altı damage'imiz var. Rakibin beş yüz seksen beş. dört yüz on dört heal'lenmişiz. Rakip ise dokuz heal'lenmiş. Yani healing sayesinde kazandık burayı. Çok güzel. dört canla survival moddayız ve Present. Yani daha demin Present videosu çekmeye çalıştım. Gelmedi karşıma. Şimdi geliyor. Ayıp etti. Maalesef bu güzelim build'i bozmayı istemediğim için Present'ı almayacağım. Mana orb'unu alacağız. Ama nasıl alacağız? Para yok. Neyse şu ikisini diğer tur alırız. Darkest Lotus'u da kullanabilsek bayağı hoş olurdu. Bakalım daha iyi bir kullanımımız var mı burada kartlar için? Bir geriden getirsek. Olmuyor maalesef. Neyse böyle devam. Şöyle kullanabiliriz. Zaten çalışmıyor. Böyle iyi olabilir. Serpent Staff üç adet eldivenle hızlandırmış ve lambayı çalıştırırsa bayağı sağlam hasar olacak. Bakalım. Çok güzel. Yine buff'ları fullledik. Burayı temiz bir şekilde kazandık. Yani Darkest Lotus'lar açılınca ve ekstra mana orblarından otuz beş manada buff'larımızı alınca bayağı güçlü oluyoruz. beş yüz doksan altı heal'lenmişiz. Rakip yirmi dört heal'lenmiş. dört yüz kırk altı damage'imiz var ve rakibin iki yüz otuz dört damage'i var. Çok güzel. Bir tane sağlam bir Excalibur gelse aslında karşımıza bayağı iyi olacak. Bir görelim bakalım hangimiz daha güçlüyüz diye. Vampirik Amulet buraya. Mana Orb'u nereye koysak güzel gider. Yani şurada olabilir. Yenileyelim. Yenileyelim. Ace of Spades. Yani gerek yok. The Lovers.
The Lovers'ta abartmaya gerek yok öyle fazlaca. Yeteri kadar var elimizde. Prismatic Orb alacağız bu saatten sonra. Devam. Double Axe, havuç ve peynir gobert var. Acorn'a kritik hasar atacak. Bakalım. Yani yok ettik bir anda. Kaybetme koşulu olarak üç yüz seksen iki canımız var şu an. Bir anda üç yüz seksen iki kritik hasar yememiz lazım. Onun dışında yani şu bufflarla kaybetmemiz imkansız diyebilirim. otuz dört vampirlik, yirmi iki empower ve yirmi iki diken. yüz otuz beş yüz kırk iki hasarımız var. Yok ediyoruz rakipleri. Wolf Badge. Yani pek de ihtiyacımız yok ama belki. Aslında şurası bayağı güzelmiş ama şu kısımda da iş görebilir. Piggy Bank'i salalım artık. Yenileyelim. Jimbo. Belki. Yenileyelim. Yenileyelim. İki adet stamina çantası bulursak şöyle yerleştiririz. İki adet de tekli çanta lazım. Bulursak hoş olur. Blood Amulet alınabilir. Şöyle devam. Son üç tur. Ve rakibimizde bayağı sağlam bir pot kombosu var. Şurayı güzel dizmiş. Mana Mastery'yi neredeyse mükemmel kullanmış. Hungry Blade ve Mana Thirst'ü var. Bakalım üç adet Mana Orb'undan sağlam buff kasacak diyebiliriz. otuz beş manaya ulaşınca. Oy, bu rakip bize fark atıyor gibi <laughs> vampirlikte. Ama yani bizimle yarışamaz. kırk üç vampirlik, otuz bir diken, on yedi empower. Rakibinki de bayağı güzel. Neredeyse bizle hemen hemen aynı buff'ları kasmış. Yani Mana Thirst ve Hungry Blade yerine bir adet bizim yaptığımız gibi BloodThorn yapmış olsaydı kafa kafaya bir maç gidebilirdi. Ama <laughs> biz kazandık burayı. sekiz yüz yedi damage'imiz var. Rakibin sekiz yüz dokuz damage'i var. yedi yüz altmış dokuz heal'lenmişiz. Rakip ise altı yüz yirmi beş heal'lenmiş. Healing'de bir miktar fark attık. Bu sayede kazandık. Blood Amulet gelsin. Şöyle gelsin. Yenileyelim. Yenileyelim. Bir adet daha stamina çantası. Yenileyelim. Haydi tekli çanta lazım. Gelmedi maalesef. Şöyle yerleştireceğim. İki stamina çantasını. Birer tane tekli çantayı şu iki kısma. Yani hedef o yönde diyelim. Okey.
Şöyle devam. Crossblade ve Fancy Fancy yine neredeyse bizi yenecek olan rakibin aynısı. Ama buna kaybettik maalesef. Çünkü bu rakip Crit Wood Staff sayesinde daha hızlı atmaya başladı kritikleri. Yani bizim çantanın bir beş saniyesi var nihai güce ulaşana kadar. Çünkü kartların çoğunluğu açılmadı gördüğünüz gibi. Maalesef kaybettik yani rakip bir anda kritik hasarlarla bizi yok etti. Devam. Son tura gireceğiz birazdan. Joker'e gerek var mı? Yani The Lovers yerine iş görebilir. Yenileyelim. Yenileyelim. Fanny Pack'i alalım. Yenileyelim. Yenileyelim. Dark Lotus. Onu da alalım. Ve son tura şöyle geçiş yapalım. Çantalar çıksın. Mana Orb buraya. Yenileyelim. Yani son tur içinde şunu da alsak çok hoş olabilirdi. Piggy Bank'i satalım. Alabilir miyiz? Maneki Neko. beş. Alabiliyoruz ama gerek yok ya. Tamamdır. Şöyle son tura geçiş yapalım. Tamam. Bayağı güzel build dizdik. Spiked Staff, Hero Longsword ve Bloody Dagger. İki adet Heart Container var. Yani bütün kartlar açılınca kazanacağız burayı. Yok ettik. otuz üç diken, yirmi sekiz Empower ve kırk dört vampirlik. Biraz daha oyun sürse on dokuz regen de vampirliğe çevireceğiz. Tertemiz. yedi yüz kırk illenmişiz. Rakip yüz sekiz illenmiş. beş yüz yetmiş altı damage'imiz var ve rakibin iki yüz doksan beş damage'i var. Yani Dark Lotus'ların verdiği buff bayağı sağlam işe yarıyor. Burayı yok ettik. yüz seksen beşe yüz doksan iki hasar var kendiliğinden. Bir de kritik vurmaya başlasak <laughs> yani tek atacağız neredeyse. Güzel. Sağlam build dizdik. üç adet de full gelmesi bayağı ekstra oldu. Güzel. O halde ne diyelim? İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın dostlar.